Yatay zemin üzerinde üst üste konulmuş K ve L blokları durgun haldeyken şekildeki F kuvveti artı x yönünde L bloğuna uygulandığında bloklar aynı ivmeyle harekete geçiyor. Yani ne demek bu? Buradaki arkadaşlar L hareket ederken K da bununla beraber hareket ediyor. K ile L birbirlerinin üzerinden kaymıyor. Aynı ivmeyle hareket ediyorlar çünkü. Şimdi buradaki arkadaşlar bunlar beraber hareket ediyorlarsa burada oluşan sürtünme kuvvetlerinin cinsleri ve yönlerini sormuş bize. Şimdi K ile L arasında oluşan sürtünme kuvveti şurada. K L'nin üzerinden kaymadığı için bir kere statik sürtünme kuvveti olacak buradaki. L ile yer arasındaki sürtünme kuvveti ise L zeminde kaydığı için buradaki sürtünme kuvveti kinetik olacak. Yani F2'nin türü kinetik, F1'in türü arkadaşlar statik. Peki yönleri nasıldır? Şimdi bu statik sürtünme kuvveti K ile L arasındaki K'nın artı X yönünde gitmesini sağlıyor. K'yı etki eden sürtünme kuvveti arkadaşlar bu aradaki FS1, F1 demiş buna. F1 artı X yönünde. L'yi etki eden kuvvet F1 kuvveti eksi X yönünde. Hangisini sorduğuna dikkat edin arkadaşlar. KL bloklar arasında etkileşimden dolayı etki eden sürtünme kuvveti F1. Kime etki eden? K bloğuna etki eden. K bloğuna etki eden kuvvet artı X yönündeydi. Peki L bloğuna L ile yer arasındaki etkileşimden dolayı yani şu zemindeki arkadaşlar sürtünme kuvveti F bu tarafa doğru çektiği zaman cismin hareketini engellemeye çalışan bir F2 kuvveti oluşuyor L ile zemin arasında. Buna da F2 demiş. F2 kuvveti arkadaşlar eksi X yönünde olacaktır. F kuvvetine ters yönde olacak şekilde. O halde arkadaşlar F1'in yönü artı X, F2'nin yönü eksi X, F1 statik, F2 kinetik olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir.